Değerli abilerim, şimdi bir çiftçimizle görüşeceğiz.
Can Bey
Cihanbeyli gün yüzündeyiz. Tarlalarımız bu şekilde. İşte kırk Beta'nın kırk dokuz sıfır beş, B T S'nin kırk dokuz sıfır beş Tevfik abimiz ekmiş.
yirmi yedi.
yirmi yedi otuzu da ismimiz neydi abim?
Evet.
Nurettin abi ekmiş. Geçen sene de Molly denemesini yapmış. Abi Molly'den sen ne kadar aldın?
Yani dekardan on tonu geçtik.
Dekardan on tonu geçtik değil mi?
Rahatlıkla geçtik.
Ee, peki şeker oranı falan onu ölçtünüz mü? Durum nedir? Ne düşünüyorsun?
Şeker oranı öbür türlerle karışıktı. Ortalamamız on yedi otuzdu.
Evet. on yedi otuz.
Evet.
Yani memnun muydunuz çeşitten?
Yani farklıydı öbür türe göre. Memnunduk, evet.
Kamil abi eklemek istediğiniz bir şey var mı?
İstemek istediğim zaten şu an e, Türkiye'de bölgemizin vazgeçilmez tohumlarından e, Maribo'nun Molly tonaj ağırlıklı olduğu için ve B T S gruplarından yirmi yedi otuz ve kırk dokuz elli e, bunlar bölgemizin en güzel tonaj alınabilecek e, bir tohumları.
Evet.
E, başta toprakta e, mukavemetine çok sağlam, e, serkospor olsun, külleme, kök boğaz çürüklüğü ve mantara da çok etkili bir tohumumuz olduğu için yani bölgemizde çok güzel başarılar elde ettik.
Dayanıklı çeşitler.
Cihanbey Ovası'nda olsun, Ilgın bölgesinde olsun ve Emirdağ bölgelerinde olsun. Yani aranıp da e, bulunamayan bir tohum e, çeşitlerimiz oldu.
Tevfik abi sen kırk dokuz sıfır beş ektin. Bunun çıkışı nasıl? Daha yeni yeni. Şu anda tarlamız da burada. Tevfik abi
Çıkışı çok güzel, çıkışı çok güzel.
Çıkışlar mükemmel.
Ee, sırayı hemen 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 evet hemen hemen dizdi yani.
sırayı dizdi yani. Hepsi eşit bir şekilde çıktı. Bir sıkıntı yaşamadınız şu ana kadar.
Yok, bir sıkıntı yok, bir sıkıntı yok. Memnunuz.
Elhamdülillah. Abi sizin yirmi yedi otuzdu.
İnşallah.
yirmi yedi otuzda çıkışlar nasıl oldu? Bir sıkıntı yaşadınız mı? Bir problem var mı?
Yani sıkıntı yaşamadık. Ee, iklimsel olarak rüzgar geldi. Akabinde hemen sulama yaptık.
Evet.
Sulamayla yüzde doksan dokuz, yani yüzde doksan dokuz diyelim.
yüzde doksan dokuz mükemmel bir oran.
Fresiz, fresiz çıktı.
Kesinlikle.
Evet, duble çıkış.
Ee, tarihlerden bugün on bir sıfır beş iki bin yirmi iki,
on yedi Nisan'da ektik biz.
on
on yedi Nisan.
Evet, on yedi Nisan ekim.
Nisan'da ekildi. on yedi Nisan. Evet.
Yani çok güzel.
on üç, yirmi üç günlük bir kısa sürede. Yani şu an iki dört kulak arası oldu.
Ben de on dokuzda ektim, on dokuz Nisan'da,
on dokuzda.
Benim çapaya hazır.
evet.
Ara çapayı çekmeyi düşünüyorum.
Çıkışlar hemen hemen tamam yani bu şekilde nasıl görünüyor bilmiyorum ama
Çok çektiğimiz şu hava
Şu anda daha yeni çıkıyor da.
yani
Yeni
e, yağış
hafiften ben
gelenler var.
gösteriyor.
göstereyim.
He.
Yağmurdan sonra.
Şöyle çıkan bir sırayı.
Şöyle burası daha önce ayçiçek arazisiydi. Bir sıradan size gösterelim. Yeni yeni çıkmaya başlıyor. Şöyle göstermek istiyorum. Şöyle çıkışlar gördüğünüz gibi bu ayçiçek geçen sene buraya ekildiği için çıkmaya başlamış. Şöyle sırayı dizmiş. Bu kırk dokuz sıfır beş. kırk dokuz sıfır beş bakın efendim.
kırk dokuz sıfır beşte durumlar bu şekilde. Herkese teşekkür ediyorum. Umarım başarılı güzel bir verim alırız.